Cinsel disiplin konuşacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsunuz. Aç erkeklerin diyarındasınız. Erkeklerimiz neden böyle? Bu ülkede pavyon kültürü var arkadaşlar. Sebep bizim açlığımız, sonuç pavyon kültürü. Kızıl Sırlar'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Zeynel Cem Demirhan bu programda cinsel disiplin ve cinsel disipline sahip olmayan kadına ulaşamaz. Cinsel disiplin erkeğin süper gücüdür. Cinsel disiplin konuşacağız. Diyeceksiniz ki cinsel disiplin nedir? Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsunuz. Disiplinsiz, cinsel disiplini olmayan aç erkeklerin diyarındasınız. Öyle bir memlekette yaşıyoruz ki erkeklerdeki cinsel açlık öyle bir seviyede ki bildiğin damacanaya tecavüz ediyorlar. Kediye, köpeğe, keçiye Allah ne verdiyse tecavüz etmeye çalışıyorlar, tecavüz ediyorlar. Yaşlı, genç, kısa, uzun, çirkin, kaliteli, kalitesiz demeden gördükleri her kadına ulaşmaya çalışıyorlar. Ve ne oluyor? Erkeklerimiz neden böyle? Cinselliğe ulaşamadığı için, cinsel açlık çektikleri için böyleler. Kadınlarımızdaki bozulma ne? Arkadaşlar, bizim kadınlarımız dünya üzerinde güzellikleriyle ve feminenlikleriyle meşhur kadınlar değil, bilakis vasat, göbekli, kıllı, çirkin ama dünyanın en şımarık kadınlarının olduğu memlekette yaşıyoruz. Cinsel disiplini nasıl konuşacağız? Önce cinsel disiplin nedir onu anlatacağım. Ondan sonra neden cinsel disiplin diyeceğiz. Ondan sonra da nasıl cinsel disiplinimizi koruyacağız? Bunları anlatacağız. Ama önce videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve videomuzla alakalı yaşadığınız tecrübeleri yorumlarda paylaşmanızı özel olarak rica edeceğim. Çünkü bilgi, sevgi ve para paylaştıkça çoğalır. Haydi başlayalım. Cinsel disiplin nedir? Cinsel disipline geçmeden önce disiplin nedir? Arkadaşlar, disiplin Latince discipulus kelimesinden gelir. Latince terbiye etmek anlamına gelir. Cinsel disiplin ise nefsinizi terbiye etmek anlamına gelir. Yani nedir? Aç olmamak, muhtaç olmamak, bağımlı olmamak, cinsellik karşılığında fedakarlık yapmamak, bedel ödememek, bunun için her şeyi yapmaya hazır olmamak, en önce her şeyden önce konumuna getirmemek, kendinizi ve kendi hayatınızı daha öncelikli tutabilmeyi ifade eder. Düşünün, sadece Türkçe'de ama sadece Türkçe'de kadının cinselliğine vermek gibi bir fiil kullanılıyor. Arkadaşlar, vermek ne demek?
Disiplini anlayabilmek için şunu anlamanız lazım. Kadınlar size bir şey vermiyor. Bakın, cinsel ilişki karşılıklı yaşanan bir alışveriştir. Yani kadın size bir şey vermiyor. Kadın size bir şey veriyorsa siz de kadına bir şey veriyorsunuz. Bu bir alışveriştir. Karşılıklı her iki tarafında zevk aldığı bir üreme faaliyetidir. Disiplin için önce nefsinizi terbiye etmeniz lazım. Disiplin bu anlama gelir. Şimdi neden cinsel disipline sahip olmamız lazım? Cinsel disipline sahip olduğumuz zaman ne olacak? Nasıl konuşmadan önce bir nedenini, bir gerekçesini açıklayalım değil mi arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti'nde az önce söyledim, vermek diye bir kavram sadece Türkçe'de mevcut olan bir fiil. Başka hiçbir dilde, Çince'de, İngilizce'de, Japonca'da kadın cinsel faaliyetini bir şey vermek olarak ifade eden başka bir fiil yok. Sadece ve sadece Türkçe'de ve Türkiye Cumhuriyeti'nde mevcut bu fiil. Etrafınıza bakın. Güzel, çirkin, kısa boylu, uzun boylu, çok bakımlı, bıyıklı, binlerce, on binlerce, yüz binlerce kadın var. O kadınlar şundan emin. Canları istediği zaman, istedikleri zaman, istediği gibi erkeğe ulaşabileceklerini biliyorlar. Çünkü etraf aç köpek dolu, aç adamlarla dolu. Şimdi bu aç adamlar arasından sen gel, sen gel, sen gel diye bildiğin pazardan amele seçermiş gibi beraber olmak istedikleri adamları seçebileceklerini zannediyorlar. Bu kadın cinsini de bozmakta, aynı zamanda erkekleri de bozmakta. Yani varsayılan ayarınız olarak siz aç olduğunuzu, aç davranmanız gerektiğiniz öğretiliyor size. Bakın, Anadolu'da bir laf var. Bir kadını bin adam ister, bir adam alır. Bravo Anadolu'daki bizim egemen kültürümüze. Bir kadını bin adam istiyor, bir adam alıyorsa adamlar arasındaki rekabete bakın, kadınlar arasındaki şımarıklığa bakın. Bunu e, fark ettiğim zaman e, çok uzun zaman önce oldu ama zirvesini Tayland'da tanıştığım bir abimiz çok güzel tanımlama yaptı. Böyle dünyayı geziyordu. Avrupa'da bir ülkeden erken emekli olmuş, malulen emekli etmişler. O da oradan aldığı parayla bir ay Tayland'da, bir ay Endonezya'da, bir ay Çin'de değişik değişik tatlara bakan zampara bir abimizdi. Ya abi dedim, iyi güzel ediyorsun da nereye kadar dedim. Yani zamanı gelince alacaksın Türk bir kadın değil mi dedim. Manyak mısın lan dedi. Alır mıyım ben Türk kadınını dedi. Niye abi dedim. Ulan kendine bakmadan kadınların masaya oturduğunda üçüncü dakika sordukları şey evin var mı, araban var mı, bana şunu alacak mısın, bana bunu yapacak mısın diye bildiğin göbeğine mezro yetmez ölçmeye. Kalkmış benden araba istiyor, ev istiyor. Oğlum görmüyor musun etraftaki kadınlara dedi. Bakıyorsun karnında elime tutacak kadar yağ varsa arkadaşım ilgilenmiyorum deyip seninle gönderiyorum. Bir de bizimkilere bak dedi. Bakın erkeklerdeki açlık bu seviyede Ve biz Türk erkekleri olarak disiplinsiz, aç bir cins olduğumuz için bu kadınlar haddini bilmeden, kendini bilmeden süper talepkar, süper şımarık ve süper hadsiz oluyorlar. Bu ülkede pavyon kültürü var arkadaşlar. Bakın, pavyona gittiğiniz zaman kadınlarla eğlenmek için bu işi profesyonel olarak yapan konsomatrislerle bir gece sadece size canım, cicim, tatlım, balım diye konuşsun diye içkiler ısmarlarsınız. Oturup dünya hesapları ödersiniz. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını bırakırsınız ve o kadınlar o gecenin sonunda sizinle beraber olmazlar. Siz aptal aptal hesaplar ödeyip de sadece o kadınlarla sohbet edebilmek için paranızı dökmeseniz bu kadar egemen ve bu kadar çok pavyon kültürü olur mu ülkemizde? Olmaz. Sebep bizim açlığımız, sonuç pavyon kültürü. Peki sosyal medyada bakıyorsunuz. Bu bütün dünyanın sorunu ama bizim de sorunumuz. Filtreli filtreli fotoğraflarla on üç on dört yaşında, on beş yaşındaki çocuk yaşındaki kızlarda başlıyor. kırk beş elli yaşındaki, elli beş yaşındaki babaanne, anneanne olmuş kadınlarda da devam ediyor. Kadınlar iki dekolte verdi, filtreli fotoğraflarla sahte kıçını başını sergiledi diye siz tanımadığınız kadınlara arkadaşlık isteği gönderip sırada bekleyip sürekli bir şeylerini beğenip etkileşimde bulunup sürekli mesaj atıp siz onlara sürekli yalaka olmasanız bu kadınlar bu fotoğrafları ve böyle sosyal medya profilleriyle kendilerini teşhir ederek ve sanal bir değerlilik duygusu içinde yaşarlar mı? Yaşamazlar arkadaşlar. Birçok arkadaş farkında değil. Kadınlara ulaşamama veya düzgün, düzenli ve kaliteli bir cinsel hayata ulaşamamalarının temelinde cinsel disiplinsizlik yatmaktadır. Daha önceki programlarımızda defalarca anlattık. Bakın, hipergami, kadın güçlü, kendinden daha iyi, daha üst düzey bir erkek istiyor. Açlık, muhtaçlık gösterdiğiniz her yerde kadın sizi zayıf olarak algılıyor. Statünüzün ne olduğu önemli değil. Doktor, avukat, mühendis, bilmem ne, bakan, milletvekili, sıfatınız önemli değil. Ne kadar paranız olduğu önemli değil. Ne kadar zeki olduğunuz, ne kadar bilgili olduğunuz önemli değil. Ne kadar yakışıklı olduğunuz bile önemli değil. Bakın, kadına açlık ve muhtaçlık gösterdiğiniz zaman, kadınlar bunu fark ettiği zaman arkadaşlar sizden ya iğreniyor ve uzaklaşıyor, tiksiniyor, beraber olmak istemiyor ya da o açlığı, muhtaçlığı gösteren statülü, üst düzey, bol paralı, bol kaynaklı bir adam olduğunuzu gördüğü zaman verdiği cinselliğin karşılığında sizden bir şeyler istemeye başlıyor. Talepkar olmaya başlıyor ve ondan sonra artık kadın ticarete başlıyor. O yüzden cinsel disiplinimizin olması bir kere kadına ulaşmak açısından çok önemli. Peki başka ne için önemli? Sizin cinsel disiplininizin olmadığı durumda, cinsel düşkünlüğünüz olduğunda ve zayıf olduğunuzda kendinize yönelik yatırım yapacak enerjinizi o cinselliğe ulaşmak için harcıyor olacaksınız. Genç ve henüz kadına ulaşamamış ya da ulaşamayan arkadaşlar porno bağımlılığı tuzağının içinde mastürbasyon üzerine mastürbasyonla hayatlarını tüketecek. O değerli enerji ve vakitlerini çarçur edecek. Daha bir eğitimli veya işi gücü olan arkadaşlar lüzumsuz yere kadına ulaşmak için veya daha çok kadına ulaşmak için vakitlerini, enerjilerini, paralarını tüketecekler. Sizin evli olduğunuzu varsayalım. Cinsel disiplininiz olmadığı takdirde eşiniz sizi tüketiyor olacak. Çerçeveyi eline alacak ve bir süre sonra siz evin kölesi, kapının paspası, evin değersizi olacaksınız ve sadece bir vajinaya ulaşabilmek adına yerlerde sürünüyor olacaksınız. Kötü bir hayatınız, kötü cinselliğiniz olacak. Akabinde aile terapistleri para kazanacak. Akabinde mahkemeler, avukatlar, bilir kişilerle şanlı bir boşanma davası sizi bekliyor olacak. Dolayısıyla cinsel disipline ulaşmak çok önemlidir. Şimdi gelelim cinsel disiplini nasıl sağlayacağız? Cinsel disiplini sağlamak için arkadaşlar porno tüketmeyi bırakın. Bakın porno şu anda dünyanın en büyük ve en karlı endüstrisi. Neredeyse trilyon dolarlar dönüyor. Tam olarak rakamı bilmiyorum ama inanılmaz, kozmetikten her türlü endüstriden daha fazla porno tüketimi ve porno işinde para dönüyor. Neden? Porno endüstrisi şunu tetikler. Erkek olarak bizim eşleşme stratejimiz mümkün olduğunca çok kadın, mümkün olduğunca çok sekstir. Porno sizin hayal gücünüzü tetikleyerek sizi mastürbasyona iten ve o anda zevk veren, bittiği zaman tekrar tekrar istediğiniz vaktinizi, paranızı ve enerjinizi tükettiğiniz gereksiz bir kaynaktır. Sizin açlığınızın temelinde çoğunluğunuzun porno tüketimi yatıyor. Bakın biz gençken özellikle porno bu kadar yaygın değildi. Yani evde birkaç tane V H S kaseti bulundurmak, sekiz on tane dergi sahibi olmak sizi benim gençliğimde porno kralı falan yapıyordu. Ya şimdi bir tane V P N'le sınırsız farklı yabancı kaynaklardan pornoya ulaşabiliyorsunuz. Bu porno sizi uzaklaştırıyor, cinsellikten uzaklaştırıyor. Kolay, hızlı, basit ve kalitesiz bir doyuma ulaştırıyor. Ve devamında porno tüketimin fazlalığı aynı zamanda mastürbasyon bağımlılığına da getiriyor. Ve enteresan bir şekilde siz bunlara sahip olduğunuz zaman cinsel doygunluğa ulaşmak bir yere öyle bir aç pozisyonda kalıyorsunuz ki kadın cinsi çok enteresan bir cinstir. İçgüdüsel olarak sizin o bağımlılığınızı ve açlığınızı sezebiliyorlar. Nasıl yaptıklarını ben de bilmiyorum ama sezebiliyorlar. Porno bağımlısı ve mastürbasyon bağımlısı olduğunu bildiğim erkeklerin doğru dürüst cinselliğe ulaşabildiğini görmedim. Pornoyu tamamen kesin, mastürbasyon ise zaten vücudunuz Sizi yönlendiriyor. İhtiyacınız olduğu zaman ihtiyacınız olduğu kadar yapmanız gereken bir şeydir. Ve hayatta her şeyde olduğu gibi dengenizi koruduğunuz sürece zaten yapılması ve olması gereken bir şeydir. Dengenizi her zaman koruyun. İki, pavyonlardan ve sosyal medyada kıçını başını gösteren kezban kokoşlardan uzak durun. Arkadaşlar bakın, ben şahsen tanıdıklarım var pavyonda çalışan kadınlara. Pavyon kültürü şöyle bir kültürdür. Oradaki kadınlar profesyonel olarak para karşılığı erkeklerle birlikte olacakmış süsü vererek ve onlara bir sevgili, bir eş, duygusal ortam yaratarak paralarını alırlar. Yani aslında tek tek olarak o erkekleri dolandırırlar. Tanıdığım ve konuştuğum pavyonda çalışan kadınların müşteri profillerini duyduğum zaman kulaklarıma inanamadım. Hiç hayatta olmayacağını umduğunuz yakışıklıkta, statüde, kaynaklara sahip insanlar da pavyonlarda, ne bileyim besin zincirinin en dibinde olup da cebine üç kuruş para geçirdiği zaman o pavyonlara koşanlar da pavyonlarda ve hepsi açlık çekiyorlar. Bu açlık terbiye edilmesi gereken bir açlık. Sosyal medya kullanımı. Yine çok tanıyorum. Binlerce, on binlerce takipçisi olan kadınlar. D M'leri, mesaj kutuları böyle açlık çeken zombiler gibi kadın kadın diye etrafta dolaşan erkeklerin mesajlarıyla dolu. O kadar dolu ki artık servis sağlayıcılar mesaj kabul etmiyor. O kadınlar çoğunlukla o mesajları ya hiç okumuyor ya da okusalar bile cevap vermiyorlar. Cevap verseler cırt cevap veriyorlar. Bu kadınlar o ilgiden besleniyor. Bazen para kazanıyorlar, bazen sadece o ilgi manyaklığından besleniyorlar. Tanımadığınız kadınların sosyal medyada peşine düşüp de birilerine düşüreceğim diye her gün onlarca, yüzlerce kadını beğenip, mesaj atıp, etkileşimde bulunup köşede aç köpek gibi bekleyen betalardan olmayın. Çünkü o kadınlar sizin aç olduğunuzu biliyor. O kadınlar gidip sizin gibi adamlarla beraber olmuyor ve sizin varlığınız o kadınların sayısını artırıyor. Çünkü o kadınların o ilgiyi aldığını gören başka kadınlar da sosyal medyada vücutlarını teşhir etmeye başlıyorlar. Orada bir piyasa oluşturmaya başlıyorlar. Arkada kaç kişi var yoklama yapıyorlar. İstepnelerini biriktiriyorlar. Ve bu sadece sizin açlığınız sayesinde. Bu boş yere bir cinsi beslemekle alakalı bir şeydir. Emin olun siz böyle bir adamsanız bir sürü böyle kadını beğenen, mesaj atan, şunu yapan, işte onu bunu gereksiz insanları takip eden, bakın düzgün bir ortamda tanıştığınız, hoşlandığınız ve size de ilgi gösteren bir kadın sizinle ilgilendiği anda sizin sosyal medyanızı incelemeye başlıyor ve o sosyal medyada böyle kadınların peşinde koştuğunu fark etmesi kadın için itici ve sizden soğutan bir özellik oluyor. Siz aslında orada güzel bir kadını kazanmak için çaba harcayıp vaktinizi ve enerjinizi boşa tüketirken aslında kazanabileceğiniz kadınları da kaybediyorsunuz. Yine Disiplinin en önemli koşulu terbiye etmek, bir sporcu gibi yaklaşacaksınız. Bir kere kadınlara yaklaşırken şunu bileceksiniz arkadaşlar. Denizde çok balık var. Yokluk bilincinde olmayacaksınız, bolluk bilincinde olacaksınız. Ve çok balık olduğunu bildiğiniz zaman yaklaşırken bir kaybetme korkusuyla veya kaçırma korkusuyla aceleci yaklaşmamayı öğreneceksiniz. Bu şu anlama gelmesin. Kadına böyle bir korku, acaba beni tersler mi kaygısıyla bir sakin sakin işi uzatarak değil. Ama kadına aç bir şekilde, cinselliğe muhtaç bir şekilde senin için her şeyi yaparım. Sen ne kadar güzelsin. Ben seni istiyorum. Birlikte olmak için senin şoförlüğünde yaparım. Ne bileyim sırtımda da taşırım. Her ortamda yalaka olurum. Gel dedi mi gelirim. Git dedi mi giderim. Bakın bu açlığınızı gösterdiğiniz hareketlerdir. Bu hareketlerden uzak duracaksınız. Çok aç bile olsanız denizde çok balık olduğunu düşüneceksiniz. Acelem yok deyip ona göre yine karşınızdaki kadına dengeli yaklaşacaksınız. Kadınlara yaklaşırken yine dikkat edeceğiniz başka bir şey. Bakın bir kadın sizden bir şey istediğinde veya bir kadınla tanıştığınız zaman hoşunuza gitti, birlikte olmak istiyorsunuz ama başka sıkıntılar görüyorsunuz. Sadece cinselliğe ulaşmak için o sıkıntıları çekmeyin. Yani gereksiz kadınlara vakit ayırmayı bırakın arkadaşlar. Buraya kadar olan anlattıklarımız genelde bekar olan, yalnız olan, kadına ulaşmakta zorluk çeken, ulaşamayan ya da çok zor ulaşan arkadaşlar için. Şimdi cinsel disiplin evli olan, ciddi ilişkisi olan veya böyle Kazanova modeli olup da istediği zaman istediği kadar kadınla beraber olan arkadaşlar için de önemlidir. O disipline düzenli ilişkisi olan arkadaşları da davet edelim. Neden davet edelim? Bakın arkadaşlar, çerçeveyi oturtmak için cinsel disipline ihtiyacınız var. Çerçeveyi nasıl oturtursunuz? Eğer beraber olduğunuz kadın veya eşiniz, evli olduğunuz kadın cinselliğini kullanarak size bir şeyler dayatıyorsa hayır teşekkür ederim demeyi bileceksiniz. Size evde ütüye, yemeğe, bulaşığa yardım etmediğiniz için, o talepleri reddettiğiniz için cinselliğini geriye çekiyorsa kadın, siz de geriye çekilmeyi bileceksiniz. Bolluk bilincinde olacaksınız. Okey, sorun yok. Cinsellik karşılığında bir şey yapmayı bırakacaksınız. Çünkü cinsellik karşılığında hizmet etmeyi, bir fedakarlıkta bulunmayı alışkanlık haline getirirse kadının cinselliği gün geçtikçe kalitesi ve seviyesi düşecektir. Neden düşecektir? Ondan sonra kadının cinselliği takas aracı olacaktır. Yani onu geri çekecektir ki istediği önemli şeyleri alabilmek için ortaya koyacak bir takas aracı bulunsun isteyecektir. Kadın seksini ve vajinasını bir takas aracı haline getirirse sizden aldığı hizmetler, talepler, istediklerini yaptırmak için onu geri çekecek ki size yokluğunu yaşatacak ve o değerli olacak. Bugün basit bir bulaşık yıkamak karşılığında takas ettiği Vajinası yarın belki değerli bir elmas gerdanlık olmadan veya bir araba aldırmak için kullanacağı kadar değerli hale getirmesi lazım. Bu durumda sizin aldığınız cinsellik kademe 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 düşecek. Her ne olursa olsun beraber olduğunuz kadın, ciddi ilişki ya da evlilik. Cinsel disiplinin birinci şartı, size en ufak bir şey bile olsa şunu yap birlikte olalım veya daha kötüsü şunu yapmazsan ben de seninle birlikte olmam dediği zaman vereceğiniz bir tane cevap var. Okey olma. Sen bilirsin, çok önemli değil. İstemiyorsan yapmayız canım deyip kıçınızı dönüp bacağınızı kıstırarak kendinizi zapt edip yatmanız lazım. Bu iş aslında çok zor fakat yapmayı başardığınız zaman işte o zaman ilişkinin önemli bir çerçevesi, kadının en dominant olabileceği, sizi en muhtaç bırakacağı yerde orada bile çerçeveyi siz oturtursunuz. Kadını cinselliğini takas aracı olmaktan çıkarmayı başardığınız zaman o ilişki daha sağlıklı, daha seviyeli ve daha kaliteli bir ilişki olur. Netice itibariyle özetlemek gerekirse cinsel disiplin konusunda çok sevdiğim birkaç laf söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bir, kendini kontrol eden dünyayı kontrol eder. İki, daha da sevdiğim bir laf ve buraya uygun laf, kazanmak için kaybetmeye gönüllü olmanız lazım. Yani cinselliği kazanmak istiyorsanız gerekirse cinsellik olmadan yaşamayı ve cinselliğinizi bastırmayı, ertelemeyi ve kontrol etmeyi öğrenmeniz lazım. İşte o zaman gerçekten maskülen çerçevesini oturtan ve kadınlar da gerçekten çekim alanı yaratan bir erkek olmaya başlayacaksınız. Genç arkadaşlar için özellikle bu çok zor. Doktor Öz'ün dediği gibi, Mehmet Öz'ün dediği gibi erkekler belirli yaşlara kadar testosteron zehirlenmesi yaşıyor. O testosteron zehirlenmesini kontrol etmek sizin elinizde. Arkadaşlar, bir sporcu, bir sanatçı disiplininde düşünüp bilinçli, farkında ve sebep sonuç ilişkisini kurarak mantıklı hareket etmeniz lazım. O içeriden gelen cinsel dürtüleri kontrol eder olduğunuz zaman ancak siz istediğiniz seviyede, ister sağlıklı bir şekilde tek eşli bir adam olursunuz, isterseniz çok eşli, daldan dala zıplayan zampara Kazanova modeli bir adam olursunuz. Ama hangisini isterseniz isteyin, sizin disiplininizin, cinselliğinizin disiplininizin elinde olması lazım. Yoksa sizi maymun ederler, duvardan duvara çarparlar, paspas ederler. Daha da kötüsü hayatınızın büyük bir çoğunluğu abazan olarak Elizabeth şeklinde geçer. Kızıl Sırlar'dan bugünlük bu kadar. İnşallah yardımcı olabilmişimdir kardeşlerime. Sevgiler.